Türkiye'de orta sınıf olmak artık güvende olmak anlamına gelmiyor. Maaşın yattığı gün kendini bir anlığına zengin hissedip ayın on beşinde ben bu parayı nereye harcadım diye düşünen milyonlarcasından biriysen, sorun sende değil. Oynadığın oyunun kurallarında. Bu videoda Türk orta sınıfını sessizce fakir tutan üç görünmez sistemi açığa çıkaracağız. Ve daha önemlisi, bu oyunu en azından fark edebilmen için zihninde yeni bir model kuracağız. Haydi, önce sahneyi kuralım. Maaşın yattığı günü düşün. Telefonuna bildirim geliyor. Hesabınıza B T L yatırıldı. O an içinden oh be diyorsun. Kafandan hızlıca bir liste geçiyor. Kira, fatura, kredi kartı borcu, taksitler, otomatik ödemeler, market. Birkaç gün içinde şu tablo ortaya çıkıyor. Kira kesiliyor. Kredi kartı borcu kesiliyor. Taksitler, otomatik ödemeler, market. Ayın ilk haftası bitmeden hesabında seni bir ay boyunca güvende hissettirecek neredeyse hiçbir şey kalmıyor. Sonra başka bildirimler gelmeye başlıyor. Bu hafta sonuna özel üç al iki öde. beş yüz T L harcamaya yüz T L çip para. Faizsiz on iki taksit fırsatı. Ve sen çoğu zaman fark etmeden şunu yapıyorsun. Gelecekteki gelirini bugünün kampanyalarına rehin veriyorsun. Böylece çalıştığın şirkete değil, kurduğun borç düzenine çalışmaya başlıyorsun. Peki bu gerçekten sadece kişisel finans hatası mı, yoksa yıllar içinde ince ince tasarlanmış bir sistemin sonucu mu? Şimdi Türk orta sınıfını sessizce fakir tutan üç görünmez sistemin ilkine bakalım. Birinci sistem, banka kampanyalarının psikolojisi. Dikkat et, kampanyalar asla biz senden daha fazla faiz kazanmak istiyoruz diye gelmez. Her zaman sana odaklıdır. Sana puan veriyoruz, sana hediye veriyoruz, sana faizsiz taksit veriyoruz. Yani sistem kendini sana iyilik yapan bir dost gibi gösterir. Oysa perde arkasındaki tablo bambaşkadır. Banka seni bir müşteri olarak değil, gelecekteki nakit akışını ipotek edebileceği bir gelir borusu olarak görür. Sen telefonuna gelen iki yüz T L'lik puanı düşünürken, banka önümüzdeki on iki ayda senden alacağı binlerce lirayı şimdiden hesaplamıştır. Sistem tam olarak şöyle çalışır. Sana küçük, hemen görünen bir ödül verir. Karşılığında uzun vadeli, yavaş yavaş hissedeceğin bir bedel alır. Ve insan zihni ne yazık ki küçük ama hemen gelen ödüllere karşı çok zayıftır. İkinci sistem, taksit kültürü. Türkiye'de taksit neredeyse ayrı bir para birimi gibidir. Kaça aldın sorusunun cevabı çoğu zaman on iki taksite geldi. Yani ürünün gerçek fiyatı değil, aylık bedeli konuşulur. Taksit, bugün alamayacağın bir şeyi geleceğe yayarak almanı sağlar. Bu ilk bakışta özgürlük gibi görünür. Nasıl olsa her ay ödüyorum, sıkıntı yok. Ama görünmeyen tarafı şudur. Gelecekte kazanacağın parayı bugünden kilitlersin.
Henüz cebine girmemiş parayı şimdiden dağıtırsın. Bu da zamanla şuna dönüşür. Daha maaşını almadan kime gideceği bellidir. Kira, kredi kartı, ihtiyaç kredisi, telefon taksiti, tatil taksiti, eğitim taksiti. Sana kalansa arada birlerde kaybolan kırıntılardır. Üçüncü sistem, asgari ödeme tuzağı. Ekstreni açtığında üstte kocaman bir borç görürsün. Bu rakam seni rahatsız eder. Ama biraz aşağıda daha küçük, daha masum görünen bir rakam vardır. Ödemeniz gereken asgari tutar. Bu ifade sistemin en zeki tasarımlarından biridir. Çünkü sana psikolojik olarak şunu söyler. Merak etme, hepsini ödemene gerek yok. Şimdilik bu kadar ödemen yeterli. Sen o gün kendini sorumluluğunu yerine getirmiş, borcunu ödemiş gibi hissedersin. Bankaysa o an şunu bilir. Asıl para kazanacağı dönem şimdi başlıyor. Çünkü borcunun büyük bir kısmı artık faize dönüşmüştür. Bu üç sistemi bir boru hattı gibi düşün. Yukarıda büyük bir para sistemi var. Bankalar, kampanyalar, kartlar, krediler.
Aşağıda bu sisteme bağlı olan sen varsın. Aradaki borulardan her ay maaşın akıyor. Kampanyalar bu boruya küçük vanalar ekler. Taksitler bu boruyu uzun vadeli olarak bağlar. Asgari ödeme ise boruyu kapatmana izin vermez. Sadece biraz yavaşlatır. Sonuçta ne olur? Bütün sistem senin her ay düzenli olarak para kazanmana ihtiyaç duyar. Ama senin hiçbir zaman gerçekten özgür olacak kadar birikim yapmana izin vermez. Şimdi asıl kritik noktaya gelelim. Bu üç finansal sistem zihninde hangi psikolojik kaldıraçları oynuyor? Birincisi, normalleştirme. Sen, çevrendeki herkesin aynı şeyleri yaptığını görüyorsun. Herkesin kartı var. Herkes taksitli alıyor. Herkes en az bir kere asgari ödeme yapmış. Zihnin şöyle diyor: demek ki bu normal. Ve insan zihni için normal olan sorgulanmaz. Tehlikeli olan da tam olarak budur. Çünkü zenginliği yaratan şey çoğu zaman normal olmayan kararlardır. İkincisi, anlık rahatlama. Kampanya puanı, indirim, taksit, asgari ödeme, bunların hepsi sana o anda küçük bir rahatlama sağlar. Asıl bedelse gelecekte yavaş ve sessizce gelir. İnsan beyni bugünkü acıyı azaltmak için gelecekteki acıyı büyütmeye razıdır. Sistem de bunu bilir. Bu yüzden seni hep şu anda iyi hissetmeye odaklar. Şimdi al, sonra ödersin. Şimdilik bu kadar ödemen yeter. Şimdi fırsat, sonra yok.
Üçüncüsü, kimlik. Belki içten içe şöyle düşünüyorsun. Ben zaten zengin biri değilim. Benim maaşla ne birikimi? Ben anca böyle yaşarım. Bu cümleler seni belirli bir kimliğe kilitler. Maaştan maaşa yaşayan normal insan. Sistemse tam da bu kimliğe ihtiyaç duyar. Çünkü sen kendini zaten böyle biri olarak gördükçe oyunun kurallarını sorgulamazsın. Peki bu görünmez sistemlerden tamamen kaçabilir misin? Gerçekçi olalım. Hayır, tamamen çıkmak kolay değil. Ama oyunu fark etmek ve bazı kuralları kendi lehine çevirmek mümkün. Şimdi birkaç basit ama güçlü zihinsel ayar yapalım. bir. Küçük ikramiyeyi değil, büyük sistemi görmeye başla. Bir kampanya gördüğünde kendine şu soruyu sor. Ben şu an kaç liralık ödül için gelecekte kaç liralık özgürlüğümden vazgeçiyorum? iki yüz T L'lik puan on iki ay boyunca her ay fazladan üç yüz dört yüz T L ödeme anlamına geliyorsa, aslında o puan sana verilmiş bir hediye değil, senden alınan özgürlüğün üzerindeki parıltılı ambalajdır. iki. Taksiti değil, boruyu düşün. Bir şey alırken sadece aylık kaç lira ödüyorum diye sorma. Şunu da ekle. Bu taksit benim gelir borumu kaç ay kilitleyecek? Çünkü her yeni taksit gelecekteki maaşının üzerine takılan yeni bir kelepçedir. Ve kelepçeler biriktikçe hareket alanın daralır. üç. Asgari ödemeyi tehlike sinyali olarak kodla. Ekstrede asgari ödeme rakamını gördüğünde bunu bir rahatlama tuşu değil, alarm zili olarak düşün. Demek ki sistem beni burada daha fazla faize bağlamak istiyor diye. Bu fark ediş bile sonraki hamleni değiştirir. Gerekiyorsa harcama kesersin, gerekiyorsa ek gelir düşünürsün. Ama en azından oyunun neresinde olduğunu bilerek hareket edersin. Son olarak şunu unutma. Bu videoda anlattığımız şeyler seni korkutmak için değil. Oynadığın oyunu ilk kez yukarıdan görebilmen için. Türk orta sınıfı fakir tutan üç görünmez sistem aslında tek bir büyük makinenin parçaları. Gelecekteki gelirini bugünün tüketimine bağlayan bir para makinesi. Bu makineyi tamamen yıkamayabilirsin. Ama en azından dişlilerin arasında ezilen taraf olmak zorunda değilsin. Eğer bu tür gizli para sistemleri ve psikolojik kaldıraçları daha derin anlamak istiyorsan, bir sonraki videoda bankaların faiz üzerinden kurduğu görünmez oyunu konuşacağız. Kararı sen ver. Oyunun içinde otomatik pilotta mı kalacaksın, yoksa sistemi görüp en azından kendi lehine birkaç kural yazmayı mı seçeceksin?